Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Ebi Mes'ud radıyallahu teala an inne mimma edreken nas min kelamin nübüvvetil ula. İzâ lem testahi fasna ma şi'te. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Ebu Mes'ud radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmakta arkadaşlar. İnne muhakkak mimma edreken nasu, insanların ona erişmiş olduğu şeylerdendir. O da nereden? Min kelamin nübüvvetil ula. İlk peygamberlerin kelamlarından olan şu şey ki insanların ilk erişmiş olduğu o sözlerdendir. Yani o peygamberler, ilk peygamberlerden beri insanların tamamıyla erişmiş olduğu sözlerdendir. Her peygamberin söylemiş olduğu sözlerdendir demek olmuş oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı şeriatlerde bazı hükümler neshedilmiştir. Bazı sözlerin hükümleri kaldırılmıştır. Bazı peygamberlerin sözleri kendi kavmine aittir. Başka kavim, yani kendi ümmetine aittir. Başka ümmetlere geçerli değildir. Bazı hükümler böyledir arkadaşlar. Ama Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bu sözü ilk peygamberlerden beri bütün insanların duyduğu ve bütün insanlara geçerli olan, neshedilmemiş olan, günümüzde de benim ümmetimde de geçerli olacak demek istiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sözdür. Çok insana tesir eden bir söz. Nedir o? İzâ lem testahi. Eğer utanmayacaksan, utanmaz isen fasna, yap, maaş ite, dilediğini yap. Gerçekten insana böyle kalbine işleyen bir söz arkadaşlar. Eğer utanmayacaksan dilediğini yap. Rabbimiz ayet-i kerimede de Estaizu billah Fussilet suresi 40. Ayet-i kerime olması lazım. İ'melû mâ şi'tum innehu bimâ ta'melûne basîr. İ'melû mâ şi'tum, dilediklerinizi yapın bakalım. İnnehu muhakkak Allah bimâ ta'melûne, her yaptıklarınızı basir, görücüdür. Dolayısıyla Mevla Teala görüyor. Mevla Teala Hazretlerimiz bütün yaptıklarımızı biliyor. Ne düşündüklerimizi biliyor. Yani kişinin kendisine ne vesvese veriyor, onu da biliyor. Ve lekad halaknel insane ve na'lem ma tuvesvisu bihi nefsuhu diyor Rabbimiz ayet-i kerimede. Biz insanı yarattık. Kendi kendine ne vesvese veriyor? Yani kişi kendi kendine ne düşünüyor onları biliriz. En derin kalbinin en derin noktasındaki düşünceleri dahi Mevla Teala bilir arkadaşlar. Biz onlara şah damarından daha yakınız buyuruyor.
Dolayısıyla işte bu peygamberlerin bu sözü de elbette insanlara gerçekten tesir eden söz. Eğer utanmıyorsan yap bakalım, dilediğini yap. Utanmayacaksan, yarın ahirette pişman olmayacaksan, insanlar nezdinde de utanmayacaksan, Allah katında da korkmayacaksan dilediğini yap bakalım. Sonra tabi yaptıklarının karşılığını elbette göreceksin. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz insanlara karşı mahcup olacağımız, bütün peygamberlere karşı mahcup olacağımız, bütün ümmetlere karşı mahcup olacağımız, kainatın Rabbi olan Allah'ımıza karşı mahcup olacağımız, yani böyle tabiri caizse yüzümüzü yerden kaldıramayacağımız işler yapmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Günahlardan hepimizi temizlesin. Tevbeye hepimizi muvaffak eylesin. Nasuh tevbesiyle hepimizi tevbeye muvaffak eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.